Evtex iki bin on üçte Queens Park standında Dinçer Bey ile beraberiz. Merhaba.
Merhaba.
Ee, kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki firmamız iki yıl önce e, Queens Park Decoration e, adı altında e, kurduk. E, kurucu ortaklarından, aynı zamanda tasarımcılarından birisiyim. Firmamız yaklaşık sekiz ülkeye ihracat ve iç pazara e, ürünlerimizi sunuyoruz müşterilerimize.
Ne tarz ürünleriniz var peki?
yüzde seksene yakın döşemelik, e, perdelik ve de e, tül grubu e, ürünlerimiz var. Bunların içerisinde yurt dışından ithal ettiğimiz ürünler de var. E, Türkiye distribütörü olduğumuz firmalar da var. E, Macaristan, e, Yunanistan ve İs- İspanya'dan. E, aynı zamanda müşterilerimize o tür ürünlerin e, servisini de sağlıyoruz. E, ama asıl e, kuru- kuruluş sebebimiz Queens Park kendi ürünlerimiz. Yaklaşık sekiz tane üretici firma ile birlikte çalışıyoruz. Kendi tasarımlarımızı oluşturup müşterimize servis sunuyoruz.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu fuarı? Size neler kattı?
Geçen yıla göre bu yıl e, hem katılımcı hem de ziyaretçi, yabancı ziyaretçi özellikle e, dikkatimizi çekti. Ve burada e, yabancı yatır, e, yabancı müşterilerimizin iyi alışveriş yaptığını ve iyi ürünler seçtiğini fark ettik. E, bu bizim için bir e, hem ülkemiz için hem de fuarımız için olumlu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında hafta sonu itibaren iç pazardaki müşterilerimizin e, de gelmesini bekliyoruz. İyi bir fuar e, geçirdiğimize inanıyorum. Kendi adımıza öyle, umarım diğer firmalar için de öyle geçiyordur.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi fuarlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.